Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün bayan yelekleri, bayan kazakları ve bayan hırkalarında kullanabileceğiniz çok şık bir modelin anlatımını yapacağım. Modeli angora bir iple çalıştım. üç buçuk numara şiş kullandım. Şu başlangıç kısmı lastik istemeyen bir model. Yalnız bu başlangıç kısmında lastik kullanmayacaksanız eğer ya iki tane şişe birlikte ip ilmeklerinizi takın ya da üç numarayla örecekseniz başlangıcını dört numarayla yapın. bir numara büyük şişle yapın ki bu kısım büzmesin. Eğer gene de büzecek olursa ütüyü kesinlikle üzerine basmayın. Sadece buharlı ütüyü üzerinde gezdirip elinizde şu şekilde düzeltmeniz yeterli olacaktır. Her türlü kalınlıkta iple yapabilirsiniz. Şu şekilde bir tane şu kısmı modelim on üç ilmek, aradaki bir tane diğer modelin ilmeğiyle birlikte on dört ilmek ve katlar olarak hesaplanmaktadır. Biraz dikkat isteyen bir model. Şimdi önce bir ön bilgi vermek istiyorum. Şu olan kısım iki kenarından ilmeklerim artarken ortada artan ilmeklerimi keserek devam ediyorum. Artırma yeri bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört tane olduktan sonra artırma yeri şu ortadaki modelin son ilmeğinin yanından devam etmekte. dört tane ulaştıktan sonra bir, iki, üç tane daha devam ediyor. Ondan sonra yeni modelin açılımı başlıyor. Önce bir kısa bilgi vermek istedim. Kenarlardan ilmeğimiz artarken orta kısmımızdan eksilmekte. Şimdi isterseniz yapılışını birlikte görelim. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben iki model üzerine ilmeklerimi hazırladım. İki diş haroşa yaptım. Örgümün başlangıcının büzülmemesi için. Şimdi hemen birer tane kenar ilmeği bıraktım. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek doladım. Bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki üç tane ilmeğimi birlikte düz örerek kestim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm ve kenarında artırmamı yaptım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bir modelim tamamlanmış oldu. Devam ediyorum. İkinci modelime geçtim. Bir tane ilmeğimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki gelen üç tane ilmeğimi birlikte düz örerek kestim. Tekrar beş tane ilmek örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Bir ilmek doluyorum. Bir tane aradaki modelimi örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bu model bitinceye kadar arka yüzde herhangi bir işlem yapılmadan tamamen ters olarak örülmekte. Hatta bu artırdığım ilmekler de dahil olmak üzere arka sıradan ilmeklerimin hepsi ters olarak örgü bitene kadar devam etmekte.
Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Başlangıç ilmeğini örmeden alıyorum. bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi de ördüm. Şimdi ilmeğimin şu başlangıçtaki ilmeğimin yanına geldiğim zaman artırma yapıyorum. Bir tane ilmek doladım. bir, iki, üç, dört tane ilmek ördüm bu sefer. Ortada eksildiği için ilmeklerim kenarda azalmakta. Ortaya gelen, burası ortadaki ilmeğim. Hem başında hem sonunda bir tane daha ilmek ekliyorum. Toplamda üç tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Tekrar dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve bir ilmek doluyorum. Aradaki üç tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası iki modelin arasında kalan kısım. İkinci modelime geçiyorum. Bir tane doluyorum. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi düz ördüm. Ortadaki üç tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Tekrar dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek dolayıp kalan ilmeklerimi de düz örerek bitiriyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın baştaki ilmeğin yanına geldim. Burası artırma yerim. Bir tane ilmeğimi şişime doladım. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Ortada kalan üç ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Kalan üç tane ilmeğimi düz örerek modelimi tamamlıyorum. Bir doladım. Aradaki ilmeklerimi düz olarak ördüm. Burası iki modelimin arasında oluşan şu kısım. Bir doladım. üç tane ilmeğimi düz ördüm. Ortada kalan üç ilmeğimi düz örer gibi kestim. Kalan üç ilmeğimi de düz örerek artırma yerine geldim. Bir ilmek artırdım ve kalan ilmeklerimi de düz örerek sıra sonuna geldim. Tekrar örgümün başlangıcındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi düz ördüm. Artırma yeri üç tane oldu. Burası dördüncü artırma yerim. Bir tane doluyorum. bir, iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Ortada kalan üç ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi düz örüyorum ve bir ilmek dolayıp artırmamı yapıyorum. Arada kalan ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Şimdi ikinci modelime geldim. Bir ilmek dolayıp iki tane ilmeğimi düz ördüm. Ortada kalan üç ilmeğimi birlikte kestim. Tekrar iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir artırdım ve kalan ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum.
Şimdi buraya kadar örüş şeklimiz aynıydı. İlmeklerimizin kenarından artırma yaparken tam orta kısmından eksiltme yapmaktaydık. Şimdi artırma yeri bir, iki, üç, dört tane olduktan sonra arttırma yerini değiştiriyoruz, kaydırıyoruz. Bu ortadaki azalan ilmekleri tekrar arttırmaya başlıyoruz. Sadece bu sırada artırma yeri değişecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ördüm. Son sırada artırmış olduğum ilmeği örmüyorum. Son sıradaki artırdığım ilmekten bir önce önce ilmeğimi artırıyorum. Daha sonra bir, iki tane düz ilmeğimi örüp ortadaki kesme yerinden aynı şekilde devam ediyorum. Bir tane ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada artırdığım ilmeği de örüyorum. Daha sonra artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ortadaki ilmeğimi örüyorum. Son artırdığım ilmeği örmeden önce bir ilmek artırıyorum. Artırma yerini bu şekilde kaydırmış oluyorum. Son artırmış olduğum bir önceki sıradaki ilmeğimi örmeden önce ilmeğimi artırıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Ortadaki üç tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. Daha sonra aynı şekilde modelimin diğer tarafına da aynı işlemi uyguluyorum. İki tane düz ilmeğimi örüp bir ilmek dolayıp sonraki kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Eğer bu püf noktasını bu şekilde anlayabilirseniz örgünün diğer kısımlarında zaten zorlanmayacaksınız. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğe geldim. Bir önceki sıradaki ördüğüm ilmeği, artırdığım ilmeği örmeden önce tekrar artırma yapıyorum. bir, iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Ortada kalan üç ilmeğimi aynı şekilde düz ilmek örer gibi birlikte kesiyorum. iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Bakın bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi örüyorum. Sonra bir tane ilmek artırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördükten sonra ortadaki şu oluşan ilmeğim şu anda şu ortada gördüğünüz kısım, bu kısım. yedi tane ilmeğimi ördüm, artırma yerine geldim. Bir doladım, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Sonra ortadaki üç tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. iki tane ilmeğimi düz ördükten sonra artırma yerine geldim. Bir dolayıp kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Şu anda örgümün başında ve sonunda yarım model uyguluyorum. Ortada kalan kısım ise modelimin tamamı.
Bu sırada da kesme yerini değiştiriyoruz. Tekrar şöyle başlangıçtan ben size kısa bir özet geçeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu artırma yerim. Burası son artırma yerim. Son artırma yerine geçtiğim zaman kesme yerim de değişecek. Bu sefer şu ortada kalan model kısmında kesme işlemine başlıyorum. Artırma işlemi son sırasında. Kesme işleminin yeri değişecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burası yarım model olduğu için iki ilmek kesiyorum. bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Artırma yerine geldim. Son artırmamı da yaptım. bir, iki, üç, dört. Artık burada artırma yap, e, kesme yapmıyoruz. beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek artırdım. Burası da son artırma yerim artık. bir, iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ortada kalan üç tane ilmeğimi aynı şekilde düz örer gibi birlikte kestim. Şimdi burada yeni bir model bitti. Diğer modelimizin kesme işlemine başlıyoruz. iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane dolayıp iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar artırma yerindeyim. Bir ilmek artırdım. iki tane ilmeğimi düz örüp burası da yarım model olduğu için iki ilmeğimi birlikte keserek sıramı tamamlamış oldum. Bu sırada da artırma yerimin yeri değişecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taneye ulaştıktan sonra artırma yerim. Daha önceki sırada kesmeye devam ettiğim orta kısımdan artırma yerini açıyorum. İkinci modelime başlamış oluyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, pardon, bu kenar ilmeğini aldıktan sonra ilk iki ilmeğimi model yarım olduğu için burada birlikte örerek kesiyorum. Kesme işlemi buradan devam edecek bundan sonra. Kesme işlemi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, dört tane ilmeğimi ördüm. Ortada kalan üç ilmeğimi birlikte düz örer gibi, pardon, pardon kafam karıştı. Bir ilmek kestikten sonra dört tane ilmeğimi ördüm. Beşinciyi de ördüm. Bakın burası bir önceki sırada kestiğim yerim. Tam ortasındaki kalan ilmeğin yanında bir tane artırma yaptım. Bir tane düz ördüm. Bir tane daha ilmeğimi doladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şu an ilk başlangıçta aynı şekilde yapmıştık. İkinci modelin artık devamını yapıyoruz şu anda. Ortada kalan üç tane ilmeği birlikte kesiyorum. Kesme işlemimiz buradan devam ederken artırma işlemimiz buradan devam edecek.
bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. Bir önceki sırada kesme yerinin tam ortasındayım. Bir ilmek doladım, bir tane düz ördüm. Bir ilmek doladım, bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. Yarım model olduğu için iki ilmeğimi birlikte keserek sıramı tamamlamış oldum. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilk iki ilmeğimi düz örerek birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz örüyorum, artırma yerine geldim. Bir ilmek doluyorum. Ortadaki üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördükten sonra ortada kalan üç tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Bir dolayıp ortada kalan üç tane ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Tekrar artırma yapıyorum ve dört tane ilmeğimi düz ördükten sonra iki ilmeğimi birlikte düz keserek sıramı tamamlıyorum. Şöyle söyleyeyim. İlk başlangıçta ortadaki şu kısmı oluşturduk. Daha sonra kesme işlemine buradan devam etmeye başladık. Şu anda kesme işlemi buradan devam ederken biz buradan artırma işlemiyle aynı şekilde ikinci modelin şu kısmını oluşturuyoruz. Arka sıradan bütün ilmekleri ters örerek devam ediyorum. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte düz kesiyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz örüp tekrar artırma yerindeyim. Bir ilmek artırıyorum. üç tane ilmeğimi düz ördükten sonra ortadaki kesme yerine geliyorum. Üçünü birlikte düz örer gibi kesiyorum. Tekrar üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Artırma yerine geldim. Bir ilmek artırıp bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek daha artırıp bir, iki, üç, üç düz ördükten sonra iki ilmeği birlikte kesip kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oluyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. İki tane ilmeğimi düz ördükten sonra artırma yerindeyim. bir, iki, üç tane artırma yerim oldu. Burası dördüncü.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördükten sonra tekrar ilmeğimi doluyorum. iki tane ilmeğimi düz örüyorum ve ortada kalan üç ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. iki tane ilmeğimi düz ördükten sonra artırma yerindeyim. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz ördükten sonra bir ilmek dolayıp bir, iki tane düz ördüm ve iki ilmeği birlikte kestim. Bu sırada artırma yerinin tekrar yerini değiştiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte düz kestim. Bir tane ilmeğimi ördüm. Normalde burada artırma yapmam lazım. Bakın bir, iki, üç, dört tane olduktan sonra ilk önce bir önceki sırada artırdığımız ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu şekilde artırma yerinin yönünü değiştirmiş oluyoruz. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Bu tarafta da aynı şekilde son artırmış olduğum ilmeği örmeden önce bir ilmek artırıyorum. Bu şekilde artırma yerinin yönünü değiştirmiş oluyorum. İki tane ilmeğimi artırdıktan sonra düz ördüm. Ortada kalan üç ilmeğimi birlikte kesmeye devam ediyorum. İki tane ilmeğimi tekrar düz ördüm. Bir dolayıp arada kalan yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. Son artırdığım ilmeği örmeden bir ilmek doladım. İki tane düz örüp son iki ilmeğimi de keserek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Başlangıçtaki iki tane kesmemin amacı bir taraftan artırıldığı için, yarım olduğu için iki tane kesiyorum. Bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Artırma yerindeyim. Bir ilmek doladım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar artırma yerindeyim. Son artırdığım ilmeği örmeden önce bir kere doladım. Bir, iki tane düz ördüm. Ortada kalan üç ilmeğimi birlikte kesmeye devam ediyorum. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Son artırdığım ilmeği ördüm. Daha sonra bir ilmek artırıp yedi tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve artırma yerine geldim. Bir ilmek dolayıp iki tane ilmeğimi düz ördüm. Son kalan iki ilmeğimi birlikte keserek sıramı tamamlamış oldum.
Bu sırada son artırmamı yapıyorum artık. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bu sıradaki şeyim artık kesme yerim tekrar değişecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, artık burada kesme yapıyorum. iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm. Artırma yerine geldim. Bir ilmek doladım. bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Bakın tekrar ortada oluşturduğum modelin tam ortasındaki ilmeğe geldim. Yanındaki, başındaki ve sonundaki ilmekle birlikte üçünü birlikte kestim. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Tekrar artırma yerine geldim. Ve son artırmamı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. iki tane ilmeğimi düz ördüm. Tam ortada kalan üç ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Ve tekrar iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım ve kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi bu şekilde artık tekrardan ibaret. Tekrar yanlarda oluşturduğum modelimin ortasından kesmeye başlarken tam ortada kalan kısımdan tekrar ilmek artırmaya başlayacağız. Bu sırada ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemimize tekrar geri dönmüş oluyoruz. Başlangıç ilmeğimi aldım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördükten sonra ortada kalan üç ilmeğimi birlikte kestim. Şu anda aynı ilk başlangıçtaki işlemimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördükten sonra bakın artırmamın, pardon kesmemin bittiği yerde artırmaya başlıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ördüm. Ve tekrar kesme yerine geldim. üç ilmeğimi birlikte kestim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlamış oldum. Bu modeli uzun etollerde kullanabilirsiniz. Her türlü bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Biraz hafif şöyle toplanan, şöyle elinizde düzlemeniz gereken bir model. Örmesi biraz dikkat isteyen ama bir süre sonra nasıl örüldüğünü, gidişatını anladıktan sonra gayet kolay bir model. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Hem YouTube'da hem de Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası'nı takipte kalın.